Ülkü Ocakları Bucak İlçe Başkanlığı tarafından terörü lanetliyoruz yürüyüşü düzenlendi. Burdur'un Bucak ilçesinde Irak'ın kuzeyinde şehit olan on iki asker ve tüm Mehmetçikler için Ülkü Ocakları İlçe Başkanlığı tarafından terörü lanetliyoruz yürüyüşü düzenlendi. Terörü lanetliyoruz yürüyüşü için katılımcılar Üçgen Kavşak Oğuzhan heykeli önünde toplandı. Katılımcılar ellerinde terörü lanetliyoruz yazılı pankartların yanı sıra Türk bayraklarıyla yürüyüşe geçti. Yürüyüşe Bucak Belediye Başkanı Emrullah Ünal, M H P Burdur İl Başkanı Gültekin Oktay, M H P Bucak İlçe Başkanı İsmail Mutlucan, Ülkü Ocakları Başkanı Buğrahan Özkurt, Belediye Başkan aday adayları, siyasi parti temsilcileri, muhtarlar ve vatandaşlar katıldı. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Cumhuriyet Meydanı'nda sona eren yürüyüşte Irak'ın kuzeyinde şehit olan on iki asker ve tüm Mehmetçikler için Kur'an-ı Kerim okundu ve dua edildi.
آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.